Yüzlerce hektar ormanlık alan zarar gördü. İzmir'in Menderes ilçesinde iki noktada çıkan yangın güçlükle kontrol altına alınabildi. Yangın sebebiyle iki yazlık site tahliye edildi. Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli yangının piknikçiler nedeniyle çıktığını açıkladı. Bir kişi de gözaltına alındı. Bakan Pakdemirli ormanda mangala karşı tedbir alınacağının sinyalini de verdi.
Dağlık alanda başladı, deniz kıyısındaki yazlıklara ulaştı. İzmir'in Menderes ilçesinde iki noktada peş peşe çıkan orman yangınları yürekleri ağza getirdi. Ormanlık alandaki yangına iki uçak, dokuz helikopter ve çok sayıda arazözle müdahale edildi. Menderes Görece'deki yangın akşam saatlerinde kontrol altına alınabildi. Çile mevkiindeki yangınsa durdurulamadı. Alevler Özdere İzmir Caddesi'ne kadar indi. Bölgedeki iki yazlık site tedbir amacıyla boşaltıldı.
Menderes'te çıkan orman yangını büyük bir alanda yayıldı ve denize doğru geldi. Bu tarafta bulunan, Özdere'de bulunan sitelerde jandarma tarafından boşaltılmaya başlandı. Şu anda sitede kimse kalmış değil.
Ancak gece saatlerinde tekrar büyüyen yangın Koru sitesine kadar ulaştı. Ekipler alevlere adeta set çekti. Yangının yetmiş dokuz yazlığın bulunduğu siteye sıçramasını önledi. Ancak site girişindeki su deposu zarar gördü.
Alevler gece saatlerinde Koru sitesinin kapısına kadar geldi. Hatta siteye girmesine ramak kalmıştı. Ancak ormancı ekipler son derece fedakarane bir çalışmayla yangını sitenin içine girmeden durdurmayı başardı.
Yani şu an için tek tesellimiz tabii çok orman yandı, çok üzüldük ama evlere yangının sıçramaması bizim için yani çok iyi bir sonuç oldu. Ee, üzüldük tabii, biz gece elimizden geleni yaptık. Ee, burada çok yoğun bir e, duman oluştu, nefes alamadık.
Gün ağarınca yoğun müdahale tekrar başladı. Yangın yirmi iki saat sonunda kontrol altına alındı. Bölgeyi havadan inceleyen Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli yangının çıkış nedenini açıkladı.
Başlangıç noktasında yiyecek içecek materyali bulunmuş. Ee, yani bunun yiyecek içecek maksatlı e, gelen birileri tarafından yanlışlıkla çıkarılmış e, olabileceği düşünülüyor.
Yangınla ilgili bir piknikçi gözaltına alındı.
Özellikle işte orman alanlarında, yeşillik alanlarında mangal kullanımı. E, bununla alakalı dün İçişleri Bakanımızla da telefonla da görüştük. E, o da bu konuyla ilgili bir çalışma yapacağını ve tedbir alacağını da söyledi.
Yangında üç yüz hektardan fazla makilik ve ormanlık alan küle döndü.